Hayırlı akşamlar sevgili dostlar, sevgili demokratlar. Bugün biliyorsunuz meclisten bir kanun geçti. Yani iklim, iklim yasası. İklim yasası. Baktığınızda safi bir düşünce, safi bir yani yani akla mantığa yani iyi bir şey gibi geliyor. Ama ne var ki iklim İklim yasası bir ülke için felakettir. Bir ülke için bir ülke için sıkıntılı bir kanundur. Bakınız, iklim yasası kanunu ne demek biliyor musunuz sevgili dostlarım? Yani Allah'ın kurmuş olduğu düzene karşı gelmektir. Karşı gelmektir. Ne demek istiyorsunuz diye sorarsanız sevgili dostlarım, bu Siyonist güçler ve İngiliz istihbaratının ve Amerika'nın bu üçlü çetenin özellikle projenin mimarı İngilizlerdir. İklim yasası. Ne kadar safi, temiz bir şey gibi geliyor kulağa. Kulağa hoş geliyor. Ama ne var ki bu doğanın kanunu bozmaktır. Allah'ın sistemine savaş açmaktır. Neymiş efendim? Neymiş efendim? Yani ee, iklim yasası çıktığı vakit özellikle de pilot bölge Türkiye'yi seçiyorlar. Niçin? Bakınız. Türkiye <clears throat> tarımda kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiydi sevgili dostlarım. Bu kanun çıktıktan sonra benim köylü kardeşim, köylü vatandaşım arazisine giremeyecek. Arazisinde ürün yetiştiremeyecek. Yani sebzesini, domatesini, biberini, yani insanoğlunun lazım olan üretimlerini yapamayacaklar. Niçin? İklim yasası kanunlarına göre yani tarım arazisi denilen bir arazi kalmayacak. Peki ne olacak? Bakınız, bu Siyonist aileler Türkiye'nin içerisindeki ne kadar ata tohumları varsa toparlanmış ve bunları kendi depolarında İsviçre'de bir mağarada özel yapılan bir yerde bu tohumlar saklanıyor. Dünya ülkelerinin Tarımla ilgili faaliyetlerini durduracaklar. Hayvancılık faaliyetini durduracaklar. Neymiş? Hayvanların yani pisliklerinin ozon tabakasını ya da zararlı gaz çıkışlarından dolayı hayvancılığı da bitirecekler. Bakınız, eski Amerikan Dışişleri Bakanı'nın tarihi bir sözü vardır. Belki bizim yaşlarda olan kardeşlerimiz bunu hatırlayabilirler. Henry Kissinger demişti ki, eğer bir ülkeyi bitirmek istiyorsanız önce tarımını el atacaksınız. Neye de diyor? Tarımına el atacaksınız. Yani bir ülkenin, bakın bu ülke kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiydi. Ne yapıyorlar? Bu ülkeyi tarımdan uzaklaştırıyorlar. Bakınız, büyük şehirler diye bir proje uygulanıyor değil mi? Yani mesela büyük belediyeler, büyük şehir belediyeleri falan. Ne yaptılar? Bütün köyler ne oldu? Mahalle haline geldi. Niçin? Tarımdan uzaklaştırmak, tarımdan ve tarım yapılmaması için köylüyü tembelliğe alıştırdılar. Ne dediler? Mazot parasını biz vereceğiz. Sakın ola ki şunları şunları yapmayın. Bugün mazot parası adı altında, adı altında köylüyü ne yaptılar? Tembelleştirdiler sevgili dostlarım. Evet. Ne oldu? Köyde sütünü, yoğurdunu, peynirini yapan köylü vatandaş şimdi gidiyor o ihtiyaçlarını marketten alıyor, köyüne getiriyor. Niçin? Köyü köylükten çıktı, mahalle oldu. Büyükşehir projesi içerisine girdiğinden dolayı. Bu büyükşehir projeleri dahi bir düzendi. İşte bunun ikinci ayağı iklim değişikliği projesi. İklim değişikliği projesi. Bakınız, bu kanuna evet diyen vekiller yarın mahkeme-i kübrada Allah'a nasıl hesap verecekler? Yanlış mı söylüyoruz? Yani bu kanuna destek veren vekiller Allah'a nasıl hesap verecekler? Bakınız, öyle şeyler yapacaklar ki bu ozon tabak, bu iklim değişikliği projesiyle beraber ne yapacaklar? Gökyüzünde e, bir bulutlar meydana getirecekler. Suni bulutlar. Güneşin, güneşin enerjisini kapatacaklar. Ama onlar bunu yaparken bilmiyorlar ki Allah'ın da bir kudreti, bir mucizesi olacak inşallah.
Onlar özellikle bu Siyonist aileler Allah'a savaş açtılar. Allah'a savaş açtılar. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Meclisi, yani biz Demokrat Eğitimciler Derneği olarak bunu konuşuyoruz. Diyoruz ki bu çıkan yasa ülkemiz için hayırlı bir yasa değildir diyoruz. Bunun, bakınız, gizli bir projedir bu. Trakya bölgesinde Siyonistlerin kurmaya başladığı Sunni, Sunni beslenme fabrikaları kuruluyor. Evet. Yani canınız bir şey istedi diyelim, onun tarlada yetişmişini değil, hap tarzında olan maddelerle besleneceksiniz. Evet. Ve bu aynı zamanda dünya genelinde kademe kademe uygulamaya geçecektir. Ve bu projenin arkasında NATO da vardır. Evet. NATO da vardır. Dünya Sağlık Örgütü de vardır bunun içerisinde. Yani insanlık adına bir şeyler yapıyoruz derken aslı zatında insanlığı birilerine mahkum yapmaya çalışacaklar. Yani dünyayı bir merkezden yönetecekler. Bir merkezden. Bunun arkası böyle böyle gidecek işte. Dünya sistemini bir merkez yönetecek. Yani piramidin üstündeki efendiler yönetecek. Yani Siyonistler, yani meşhur on üç tane bir aile var biliyorsunuz. Bu aileler dünya milletlerini ve dünya devletlerini o piramidin etrafındaki köle gibi görüyorlar, köle gibi görüyor. Ve bu organizmayı projeye hazırlayan İngilizler, ekonomisi Siyonistler, uygulaştırıcısı Amerika'dır. Evet. Onun için yani bu ülkenin aydınları ve kanaat önderleri bu projeye nasıl vicdanen razı geldiniz? Sizler de bu toplumun içerisinde yaşıyorsunuz. Evet, e, rahmetlik Süleyman Bey'in güzel bir lafı vardı bilirsiniz demokrat kardeşler. Derdi ki size güç veren güçler, bakınız altını çiziyorum. Size güç veren güçler, rahmetlik Demirel bunu Özal'a demişti. Bir gün gelir sizden taviz ister, taviz isterler demişti. Evet. İşte bakınız şu anda birilerini bir yerlere getiren kişilere, güçlere Ne yapıyorlar? Bu kanunlar meclisten geçecek diyorlar ve geçittiriyorlar. Ama bu kanunun bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına zararlı bir kanundur. Ama ne var ki bizim toplumumuzun insanı hala balık kafalı, balık kafalı efendim, kusura bakmayın yani. Yani bu ülkenin insanları, bu ülkenin insanları tepkisini gösteremiyoruz. Tepkimizi kırmadan, dökmeden medeni insanlar gibi, demokratlar gibi konuşmuyoruz, konuşmuyoruz. Demokrat Parti Genel Başkanı'nın bir beyanını duyamıyoruz, duyamıyoruz. Yani biz artık geldik gidiyoruz. Ama bundan sonra arkamızdan gelen neslin işi zor. Çünkü bu yasalar meclislerden, her ülkenin meclisinden geçmeye başladığı vakit bu araştırmanın içerisinde Türkiye'den de bilim adamları var dostlarım. Ama isimlerini bilemiyoruz tabii kim olduğunu. Türkiye'den de bilim adamları var. Ne oluyoruz? Üç günlük dünyayı, semavat ve arzı yaratandan Allah'ın yarattığı kullar daha mı iyi biliyor? Daha mı iyi biliyor? Eğer bu kürede, bu kürede yaşayan insanların yaşam tarzını dizayn eden ilahi bir kudret var diyoruz. Siz bu kudrete karşı savaş mı yapıyorsunuz? Savaş mı ediyorsunuz? Allah'ın kanunlarına karşı mı geliyorsunuz? İşte bu kanuna onay verenler, evet diyenler hem bu dünyada hem ahirette işleri zor diyoruz efendim. Niçin? Bir insanlık topluluğunun geleceğiyle oynuyorsunuz. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Bu semavat ve arzın sahibi olan Rabbil Alemin bir dizayn yapmış. Siz bu dizaynı bozduğunuz an Allah'ın naleti bu fikri, bu düşünceyi yaymaya çalışanların kafasına patlayacaktır. Yapmayınız bunu. Hem Müslüman gibi görünüyoruz, hem kalkıyoruz Siyonistlerin uşaklığını yapıyoruz.
Diyoruz ki bu ülkenin, bakınız, Henry Kissinger ne diyor? Bir ülkeyi diyor yok etmek istiyorsanız, o ülkeyi ele geçirmek istiyorsanız, o ülkenin tarımını bitireceksiniz. Bitirmediler mi? Hayvancılığımız, tarımcılığımız bitmedi mi? Bitti. Bakınız, Karadeniz'e fındık olayını ne yaptılar? Kimyasal bazı böcekler ürettiler. O böcekler üzerinden fındığın anasını ağlattılar. Fındığın işini bitirdiler. İşte tarım ülkelerini böyle böyle bitirdiler, böyle böyle bitirdiler. Mazot parası vereceğiz diyerekten köylüyü tembelliğe alıştırdılar. Büyük şehir projeleri dediler, köyleri mahalle yaptılar. Köylü vatandaş gitti, kendi bahçesinde olacak olan soğanını, patatesini, sarımsağını, yani her türlü ürünü kendi bahçesinden yaparken şimdi köyünde yapmayıp pazara gidiyor. O güzelim tarlalar boş duruyor ve bundan sonra da kimse tarlasına gidemeyecek, ürün yetiştiremeyecek ve bahçenizde bir çiçek dahi yetiştiremeyeceksiniz. Bunun gibi çok sosyal faaliyetlerin de önüne geçecekler. Yani arabalarınızı istediğiniz gibi kullanamayacaksınız. <coughs> Bir zaman sonra bakınız, elektrikli arabalar var değil mi? Şarjlı arabalar var. Sırf bunların piyasaya hakim olabilmesi için ne yapacaklar? Şarjlı arabalara yönlendirecek. Niçin? Efendim, motorlu arabalardan çıkan gazların gökyüzüne zehir saçtığını ve e, bulutları, ozon tabakasını böldüğünü iddia ediyorlar. Onun için bakınız diyoruz ki diyoruz ki bu iklim yasasının eğer bir nasıl ki e, devleti idare edenler İstanbul Sözleşmesi'nin bu ülkeye yanlış olduğunu anladılar. O İstanbul Sözleşmesi'nden nasıl çıktıysalar bu iklim yasasının da içinden çıkmalı ve iklim yasası denilen kanunu iptal etmelerini bekliyoruz. Sivil toplum örgütü olarak. Ve buradan bütün sivil toplum örgütlerine diyoruz ki Bu iklim yasasının bu devlete, bu millete yanlış olduğunu anlatılmalı ve bu projenin hayat bulmaması gerektiğini sivil toplum örgütleriyle dayanışma içerisinde olalım diyoruz. Ve biz Demokrat Eğitimciler Derneği olarak bu yasaya evet diyenleri hakkımızı helal etmiyoruz, helal etmiyoruz diyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz efendim.